Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün size nasıl Saltanat Metin ikide bir saat içerisinde altı, altı buçuk, yedi bin su taşı nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle iki yüz elli level bir çarımız olması lazım. Ama böyle çok fazla, e, artı yirmi vesaire item olmasına gerek yok. Eliniz edit olsun, edit olmasın, burada su taşı kasabilirsiniz. Öncelikle biyolog görevini alıyorsunuz ama biyolog görevini yapmıyorsunuz. Çünkü biz burada ca pedalı kasacağız. Ca pedalı, e, iki yüz tanesi yaklaşık bin dokuz yüz su, iki yüz elli tanesi de yani ben iki bin sudan satıyorum. Koyar koymaz pazarda anında satılıyor. Görevi alıyoruz. Burada metin kesiyoruz. İki tane metin var. Bunları bir keselim. Bize bir bar yirmi su taşı sandığı. Bir de nadiren, e, yani ben bin tane metin kesiyorum. Fazla yormuyorum. bin tane metinden iki saatimi alıyor. iki yüz elli tane dal atıyor. Olduğumuz yerde gidip dedektörle metin aramıyoruz. Direkt C H atıyoruz. C üçteyiz, dörde geçiyoruz. Bu bütün yani bütün kırmızı inci, mavi inci de kastınız. Bütün metinlerde bu böyledir. Yani C H atarsınız, daha hızlı kesersiniz. Bu şekilde kesiyoruz. Size şimdi iki saatte yaptığım hasılatı göstereceğim. Şimdi bin tane metin kesiyorsunuz. bin tane bar. yirmi bin tane su taşı sandığı. Su taşı sandıklarının ben beş bin tanesini altı yüz elli sudan satıyorum ki pazara koyar koymaz gidiyor. Bakın iki yüz kırk dokuz tane dal oldu. Bunları da iki bin su sayarsak su taşı sandıkları iki bin altı yüz su yapıyor. Dal iki bin sudan sayarsak, e, bin barda bin sekiz yüz su diye yani minimalizeden hesaplayalım. Toplamda altı bin dört yüz su kazanmış oluyoruz. Yani iki saatte. Bu şekilde para kasabilirsiniz. Diğer, e, maplerde beyaz inci, kırmızı inci veya katakomb sandığı nasıl kasılır, nasıl yapılır hepsini, e, ilerleyen videolarda göstereceğim. Takipte kalın. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.